Merhaba sevgili seyirciler, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Bir Tutam Fesleğen'in mutfağına hoş geldiniz. Ve şimdi sizden rica ediyorum, bunu baştan söyleyeyim bu sefer de. Lütfen videolarımı izlerken reklamları atlamayın. Abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü kanalımın büyümesi için sizlere ihtiyacım var. Bu yüzden sizlerin yardımına ihtiyacım var. Evet, bugün e, yoğurtlu şehriye çorbası yapacağız. Allah izin ederse inşallah. Ve bunun içinde malzemelerim bir su bardağı şehriye, bir, su, bir kase yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, bir e, yemek kaşığı kadar nane, çok dolu değil de bir yemek kaşığı kadar nane, bir yemek kaşığından fazla tereyağı, bir diş sarımsak ve bunlarla şimdi güzel bir yoğurtlu şehriye çorbası yapacağız. Hem pratik hem hızlı ve lezzetli, aynı zamanda da güzel. Yani bizim severek yediğimiz bir çorba. Şehriyeyi hep salçalı yiyoruz ama genelde, ama yoğurtlusu da güzel oluyor. Ben de paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi e, aşama aşama göstereceğim yine. Tencereye su, bir miktar su koydum ve tenceremde suyum kaynamak üzere. Şimdi onu bir göstereyim size. Evet, tencerede su kaynamak üzere ve şimdi hemen ilk önce tuz ilave ediyorum. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Tıpkı makarna haşlar gibi. Evet, tencereye suyumuzu koyduk. Tuzumu da ilave ettim şimdi ve tıpkı makarna haşlar gibi önce şehriyeleri haşlayacağız. Ve evet, kaynamaya başlayan suyu önce tuzumu ilave ettim. Şimdi de şehriyeleri ilave ediyorum. Şimdi bunları kaynayacak, haşlanacak. Evet, şehriyelerimiz kaynıyor. Çorbamız olmak üzere. Evet, çorbamız, yani daha doğrusu şehriyelerimiz haşlandı. Hazır vaziyette. Şimdi ocağımı kapatacağım. Ve kapattıktan sonra şöyle bir bardak soğuk su ilave ediyorum.
Bu soğuk suyu ilave etmemin amacı şehriyeler şişmiyor. Hani makarnalarda da kullanırım genelde. Böyle çorbalarda da pirinçte de şişmemesi için kapattıktan sonra bir bardak soğuk su kullanıyorum. Şimdi yoğurtlu sosunu yapalım. Şimdi bu yoğurda şu bir diş sarımsağı rendeleyeceğim. Ezip çorbaya ilave edeceğim ve bunu yine aşama aşama göstereceğim. Evet, sarımsakları rendeledim. Şöyle göstereyim size şunlar. Ve şimdi şöyle bir ezeceğim. İyice hiç püre kalmayacak şekilde karıştıracağım. Yoğurdu karıştırdım. Çorbama ilave etmezden önce yoğurdun kesilmemesi için çorbadan, çorbanın suyundan şöyle bir kepçe sıcak suyunu aldım, çorbanın suyunu ve yoğurdumun kesilmemesi için yoğurdu ılıtıyorum şu anda. Ve tekrar bir kepçe daha alacağım. Şöyle iyice sulandırıyoruz. Daha sonra çorbaya ilave edeceğim şimdi. Şimdi sulandırdığımız, ılıttığımız yoğurdumuzu çorbamıza ilave ediyoruz. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi çorbamız yoğurdu kesilmedi. Şimdi bu çorbaya yağ eriteceğim. Tereyağı ve nane eritip üzerine ilave edeceğim. Evet, tavamıza yağımızı koydum. Evet, tavamıza yağımızı koydum ve şimdi eriteceğim bunu. Eridikten sonra naneyi ilave edeceğim.
Evet. Şimdi eriyen naneyi, yağımıza nanemizi ilave ediyorum. Şöyle. Ve ocağımızı kapatıp şimdi coz zamanı. Evet. Harika. İşte istediğim manzara. Çok seviyorum böyle yağ naneli, yoğurtlu çorbaları. Afiyet olsun.